Herkese selam. Bugün Mart ayında okuduklarımdan bahsedeceğiz. Mart ayında çok fazla hedefime ulaşamadım. Çünkü Mart ayı hepimiz için tuhaf bir aydı ve ben de e, birazcık kitap okuma işini boşlamak durumunda kaldım. Fakat Nisan ayında okuma maratonları yaparak e, bu açıklarımı kapatmak istiyorum. E, Şimdi hemen başlayalım. İlk kitabım altıncı Koğuş. Bu Çehov'dan okuduğum ilk kitaptı. Oldukça ince olmasına rağmen çok dolu bir kitaptı. Kitabın her sayfasında bir fikir edinebiliyorsunuz. E, kitap genel itibariyle bir doktor ve hastasının e, ilişkisini anlatıyor. Birbirlerini nasıl etkilediklerini, nasıl diyalog kurduklarını. Çok fazla düşünmeye iten ve içinde psikolojik ve felsefik iknaların çok fazla olduğu bir kitap olduğu için e, hem boş kafayla okumanızı tavsiye ederim hem de hani altını çizilebilecek çok fazla yer var. Ben bu kitabı tekrar hatta birkaç kere daha okumak istiyorum. Çünkü hani birçok yeri kaçırdığıma eminim. Bu ayın en güzel kitaplarından bir tanesi bu zaten. En güzeli bile olabilir hatta. Kitabı okurken kendinizi doktorun yerine çok fazla koyuyorsunuz. Hatta o kadar ki sonlarına doğru ben böyle çok kadar darlandım ki gerçekten çok kötü hissetmeye başladım. Duyguyu inanılmaz vermiş gerçekten. Yani muhteşem bir kitap. Zaten hikaye tarzında. Kadar kısa bir hikaye gibi olsa da bir bin sayfalık bir romana bedeldi yani. iki bin yirminin favorilerine girecek bir kitap gerçekten. İkinci kitabım Ölü Ozanlar Derneği. Bu filmin senaryosundan kitaba çevrilmiş. O yüzden hani dil açısından bir etkileyiciliği çok fazla yoktu. Sadece hani e, karakterler arasındaki ilişki ve diyaloglar güzeldi. Okurken hem gülüyorsunuz hem üzülüyorsunuz. Yani bana birçok farklı duygu yaşatmış bir kitap kendisi. Çok katı kuralları olan Welton Akademisi'ne bir grup erkek öğrenci birinci sınıfa başlıyorlar. Oxford veya Harvard gibi üniversitelere e, öğrenci yetiştiriyorlar. Kitaptaki öğrenciler de aslında birazcık aile baskısıyla istediklerini yapamayan öğrenciler. E, ve okula edebiyat öğretmeni Robin Williams geliyor. Ve hani bu tek düze eğitim sistemine farklı bir bakış açısı getirip çocukları farklı bir yönden eğitmeye başlıyor. Özellikle ailelerin çok baskıcı olması konusunda çok büyük eleştiriler içeren bir kitap. Hatta hani çok sert bir şekilde yüzünüze vuruyor. Bir olay oluyor biliyorsunuz. Okuyanlar veya film izleyenler bilir. Sonlarında hani onu çok radikal bir şekilde buna dikkat çekilmeye çalışılmış diye düşündüm ben. Üzücü bir kitapta tabii spoiler vermeyeceğim ama hani bunu bilerek okursanız veya film izlerseniz daha iyi olur. Mart ayının ilk kitabı Ötekiydi ve inanılmaz akıcı olduğunu söyleyerek başlayabilirim. Hali hazırda psikolojik sorunları olan Boldyankin'in aslında kendiyle çatışmasını anlatıyor. Aynı şekilde altıncı Koğuş'ta olduğu gibi karakterin yerine kendim çok fazla koyup bir şeyleri ikna etmeye çalıştım. İnsanlara bir şeyler kanıtlamaya çalıştım resmen içimde. Çok tedirgin oluyorsunuz okurken. Bilmiyorum, bu işi çok iyi beceriyorlar. Aynı zamanda Bir Delinin Ana Defteri'ne ben bayağı benzettim. Zaten Dostoyevski Gogol'dan çok fazla etkilenmiş. Hani iki yazardan birini seviyorsanız diğerini de mutlaka seversiniz. Bir çırpıda okuyuveriyorsunuz. Ben otobüste başlamıştım. Hani okula giderken ve yarısından biraz azını okumuştum yani. Dediğim gibi bu ayın Yani altıncı Koğuş'la yarışacak. Zaten tavır tarz olarak da benziyorlar. E, kitaplarından bir tanesi de. Bu ay yine bir tane Dostoyevski okuyacağım. Son kitabım Madame Bovary. Oldukça betimlemeli ve akıcılıktan çok uzak bir kitap. İlber Ortaylı'nın tavsiye ettiği kitaplar arasında zaten kendisi. E, kurgudan ziyade karakterler üzerine ilerleyen bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani karakterler üzerinden aslında verilmek istenen mesajlar, duygular veriliyor. Hani kurgu, düze bir kurgu. Hayatta ne istediğini bilmeyen, ne hissedeceğini bilmeyen, e, oradan oraya sürüklenen bir kadının hikayesi. Aynı zamanda Charles Bovary de sinir bozucu bir tiple Madame Bovary gibi. Yani şöyle çok sakin, çok gözü kör, çok aşırı iyi kalpli, gereksiz derecede hani tipleme şeklinde oluyor ya aşırı e, karakterler. Onlar gibiydi. Yani bu çok büyük bir bence bir eleştiri kitabı diye düşünüyorum. Çünkü okurken sinirleriniz bozulabiliyor. Dönemin insanlarına belki de ya da hala tabii içimizde böyle insanlar var. Onlara, e, onlara ışık tuttuğunu düşünüyorum. Birçok insan tarafından sıkıcı olarak belirtilen bir kitap ama e, onun sebebini de akıcı olmamasına bağlıyorum. Çok fazla betimleme var. E, akıp gitmiyor kitap asla. Yani sonlara doğru böyle bir son yüz sayfada falan ya da yüz elli sayfada falan biraz hani daha rahat, sadece kurgu odaklı ilerlemeye başlıyor. E, betimlemeler haricinde ortalama bir kitap. Hani bayıldığım bir kitap değildi benim açımdan. Evet, bu ayın kitapları bu kadardı. Dediğim gibi Nisan ayında e, maraton yapacağım. yirmi dört saatlik maraton ve hani genel haftalık maraton tarzında. E, o zaman da bu hedeflerime zaten ulaşacağım tahmin ediyorum. Yarın da bir Nisan okuma planı yapacağım. Daha doğrusu videosu çekeceğim. E, onu da kanala koyacağım. E, şimdilik videomuz bu kadar. Oldukça kısa bir video oldu büyük ihtimalle. E, sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşürüz.